Merhaba sevgili öğrencilerim. Bugün sizlerle 2. sınıf Türkçe dersi yapacağız arkadaşlar. Sözcükte anlam, yani eş anlamla ilgili bir test çözmek istedim. Evet, hazırsanız birinci sorudan başlıyorum arkadaşlar. Aşağıdaki altı çizili sözcüklerden hangisi eş anlamlıdır? Evet arkadaşlar, bakalım. Millet için çalıştı, çabaladı. Yani halk için, herkes için çalıştı, çabaladı arkadaşlar. Bu eş anlamlı bir kelime. Herkesin sevip saydığı örnek bir insandır. Örnek yok. Örneğin eş anlamlısı yok arkadaşlar. Sadece çalışkan bir öğrencidir. Çalışkanın da yok arkadaşlar. Birinci sorumuzun cevabı A şıkkı arkadaşlar. Yukarıdaki cümlede hangi sözcüklerin eş anlamlısı vardır? Evet, bakalım arkadaşlar. Senenin eş anlamlısı neydi arkadaşlar? Yıl. Bu sene çok çalışacağız. Çok. Bu sene fazla çalışacağız mesela. Çok ve senenin eş anlamlısı vardır arkadaşlar. İkinci sorumuzun cevabı C şıkkı. Bu sene yaz çok sıcak geçiyor cümlesinde alt çizili sözcüğün yerine hangi sözcük gelirse cümlenin anlamı değişmez diyor arkadaşlar. Bu gün olmaz. Bu sene, bu ya ay olmaz. Bu yıl olsa bu yıl yaz çok sıcak geçiyor. Gördüğünüz gibi arkadaşlar yıl tam oldu oraya. Hiçbir anlam kayması olmadı. O yüzden cevabım C şıkkı. Sözcük kelime arasındaki anlam ilişkisi aşağıdaki sözcüklerden hangisi arasında vardır diyor. Sözcük ve kelime nedir arkadaşlar? Eş anlamlıdır arkadaşlar. Bu eş anlamlı. O zaman şıklarda da eş anlam arayacağım demektir bu. A şıkkına bakıyorum. Temiz, kirli. Eş anlamlı mıdır? Değildir arkadaşlar bunlar. Bu zıt anlamlı bir kelime. Hediye, armağan. Evet, bakın bu eş anlamlı arkadaşlar. Çok az nedir arkadaşlar? Bu da ters anlamlı. Bu da yani zıt anlamlı arkadaşlar. O zaman cevabım B şıkkı. Bana eş anlamlıyı soruyordu çünkü. Beşinci soruya geçtim arkadaşlar. Yukarıdaki sözcük gruplarından hangileri eş anlamlıdır? Bakalım, kırmızı, al. Evet, eş arkadaşlar. Tasa, keder. Bunlar da aynı anlama geliyor. O zaman bunlar da eş arkadaşlar. Siyah, kara. Evet, bu da eş anlamlı. O zamansa üçgen, kare ve yıldız arkadaşlar. Yani cevabım C şıkkı. Konuk kelimesinin eş anlamlısı aşağıdakilerden hangisidir? Evet arkadaşlar, konut, komşu, misafir. Hayır, konuğun eş anlamlısı misafirdir. Bugün konuklarımız geldi, bugün misafirlerimiz geldi olarak da diyebiliriz bunu. Evet, 7. sorudan devam ediyorum arkadaşlar. Anneannem doktora gitti diyor arkadaşlar. Cümlede altı çizili sözcüğün yerine hangi sözcük gelirse cümlenin anlamı değişmez. Doktorun arkadaşlar eş anlamlısı nedir? Hekimdir arkadaşlar. O zaman cevabım B şıkkı.
Aşağıdaki sözcüklerden hangisi eş anlamlısıyla verilmiştir? Bakalım. Sınav, cevap. Hayır, bunlar eş anlamlı değil arkadaşlar. Soru, sual. Evet, ikisi de aynı anlam demek değil mi? Az, çok. Bu da zıt anlam arkadaşlar. O zaman soru, sual. Sınav, cevap da arkadaşlar zıt anlama girer. Soru, sual eş anlamlıdır. Bir diğer soruma geçiyorum. Sözcükleri temiz, pak sözcükleri arasındaki anlam ilişkisi aşağıdaki hangi sözcükler arasında yoktur? Temiz, pak. Arkadaşlar bunlar nedir? Eş anlamlı sözcükler. O zaman bakıyorum şıklarıma. Küçük, ufak. Evet, bu eş. Beyaz, ak. Bu da eş arkadaşlar. Ulus, başkent. Hayır, aynı şey değil, aynı şey değil değil mi arkadaşlar? O zamansa budur. Budur cevabım. Bana çünkü hangisi farklıdır diyor. Eşti. Bunun arasında böyle bir ilişki yok. O zaman cevabım C şıkkı. Yukarıdaki sözcük tablosundaki hangi sözcüğün eş anlamlısı yazılmamıştır diyor. Evet arkadaşlar. Misafir neydi arkadaşlar? Konuk. Konut neydi arkadaşlar? Ev. Güzel, hoş ve berrak kaldı. Güzel ve hoş da arkadaşlar eş anlamlıdır. Peki berrak var mı burada arkadaşlar eş anlamlısı? Hayır, berrak'ın yok. O zamansa cevap C şıkkı arkadaşlar. Hepinize teşekkür ediyorum. Umarım faydalı olmuştur videomuz. Hoşça kalın.